Şimdi arkadaşlar, evet arabamızı şimdi ne yapıyoruz? Yusuf atkın yere düşüyor anneciğim. Şunu tut. Aa, ya Yusuf üstüme döktün ya anneciğim. Dur şu atkını şuradan bağlayalım. Sonra Yusuf arabasını gezdirecek arkadaşlar. Heh. Evet karda gezdireceğiz. Bakalım karda nasıl gidecek arkadaşlar. Hiç karda dememiştik. Şöyle yapalım. Evet hadi götür bakalım. Oo, oo, sulara bakın nasıl akıyor sularda. Yusuf, Yusuf dur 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 dışarı götürme, dışarı götürme. Burada, burada olsun.
Ay burada geri sat.
Burada olsun. Döndür onu, döndür. Döndür.
Yani geri.
Anneciğim bak şurada döndür. Bir de bakalım suda nasıl gidiyor. Oh, çok soğuk arkadaşlar, çok üşüdüm. Yusuf şöyle yapalım. Oradan olmuyor bak. Şimdi buradan yap bakalım suda nasıl gidiyor. Evet arkadaşlar. Aha. Dur şöyle yapalım.
Kızı.
Takıldı ha. Gidiyor şimdi. Yusuf gidiyor. Oo, Yusuf çarptı. Arkadaşlar bakar mısınız nasıl gidiyor? Dur şöyle çevirelim onu. Heh, oradan git Yusuf, evet, oradan git. Yusuf gel şu tarafa götürelim anneciğim onu. Şurada daha çok kar var, gel. Şuraya götürelim. Bakalım karda ne kadar gidecek arkadaşlar. Al onu. Al. Evet arkadaşlar şuradaki karlı tarafa gidiyor, gidiyoruz şimdi. Evet Yusuf dur. Bekle beni, koşma. Ay, üşüdüm arkadaşlar, çok soğuk. Eldivenlerimi de takmadım. Donuyorum şu anda. Ah. Evet. Aha karlı yere geldik. Heh. Hop. Evet geçti barajı. <laughs> Ah, şimdi yavaşladı. Şimdi yavaşladı. Karda arabamızı deniyoruz arkadaşlar. Evet. Ay Yusuf buz tuttu. Baksana şuna anneciğim. Tekerleklerine bak. Buz tutmuş. Dur temizleyelim şöyle şuradan. Ay temizleyemedim ha. Şöyle yapalım. Bir de şuradan deneyelim bakalım. Bakalım gidebilecek mi? Ha yap bakayım. Aa yo gitmiyor. Şöyle yapalım. Hadi bas. Yo gitmiyor arkadaşlar. Karda gitmiyor ama sulu taraflarda gider herhalde. Evet bak bas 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 bas. Biraz zorlanıyor. Bas bas bas. Yusuf bunun sana daha büyüğünü alayım anneciğim. Daha hızlı gider belki de. Hadi bakayım <laughs> hadi git hadi. <laughs> Hadi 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 ya. Ay gitmiyor arkadaşlar. Karda deneyelim dedik ama biraz zorlandı. Bir de şöyle buzlu tarafta deneyelim. Evet hadi bas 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 bas. Bas bas. İleri ileri değil, düz götüreceksin anneciğim. Evet düz götür. Olmadı mı gene? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Evet. Bas bakayım. Heh. Ah, evet. Ne yapıyorsun? Ne bu şimdi? Ne? <laughs> Tamam. Evet şimdi döndür bakalım.
Başka bir yerde yapalım.
Şuna bir bassana, şu kara bir bassana ayağınla Yusuf. Ayağına bassana şu kara. Bak şurada bir kar var. Bas ayağına, bas bas bas. Oh mis. Heh, şurada da var. Ona da bassana Yusuf. Bas bas ayağınla bas. Oh, oh, oh arkadaşlar ya. Kayra çok güzel kar yağdı bugün burada. Evet. Şöyle ittirelim. Hop.
Bir lan.
Gitti. <laughs> Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Merhabalar. <laughs> Herkese merhaba. Ne oldu? <laughs> Anneciğim baksana buz tutuyor. Görüyor musun? <laughs> Dur ha ittir ittir. Arkadaşlar bir de şu suya bakalım. Suya koyalım. Şurada bir su var. Te- İyiyim, teşekkür ederim. Ee, sen nasılsın? Evet, şöyle şuraya, şuraya koyalım. Şimdi bakalım. Hadi koy bakalım nasıl gidecek. Oh gitti gitti. Çok güzel gitti.
Merhaba, hoş geldin.
<laughs> Evet. Şimdi ne yapalım? Yusuf şuradaki karı böyle güzel sallayalım mı ya? Bak ağacı sallayalım böyle güzel şey olsun. Karlar düşsün aşağıya doğru. Tamam mı? Hadi gel. Gel onu da sallayalım. Kapatalım mı arkadaşlar ya? Şey araba videomuzu kapatalım. Şunu şunları tek tek sa- e, sallayalım şöyle. Evet. Hop, şimdi Yusuf'a atacağım arkadaşlar. Yusuf. Aha. <laughs> Attım sana. At bakalım, sen de bana at, sen de bana at. At. At bakalım. Şimdi Yusuf da bana atacak. Ay korktum şimdi, kocaman seninki Yusuf. Ay ay tamam ay. <laughs> Tamam. Ay Yusuf bayağı kar oldu ya. Bayağı kar oldu arkadaşlar. Şöyle baksanıza. Baksanıza bayağı kar oldu. Temizleyelim dur anneciğim. Arkadaşlar arabamızı temizliyoruz şimdi. Evet. Heh.
Anne bir bak.
Araba izi olur mu acaba? Şöyle yapalım bakalım.
Anne.
Yok, araba izi olmadı.
Anne.
Aa! Kanalıma yeni gelenler arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Anneciğim kapatalım. Ha temizle temiz öyle temizlersin ha. Aa öyle de temizleniyor. Dur bakayım bir dur dur. Bakalım temizlenecek mi öyle? Dur bakayım. Dur yapma. Dur şöyle yapalım. Temizle bakayım şimdi, yap bakayım. Ha temizleniyor evet. Kendi kendini temizliyor. Evet şimdi kapatıyorum. Tamam mı?
Kapat.
Yusuf çantanda çikolata var diyecek misin onu?
Evet.
E dur çantanda çikolatanı alalım gel. Çikolata yemek istiyordu Yusuf. Gel arabanı şuraya koyalım Yusuf. Yusuf altı yaşında arkadaşlar.
Evet.
Gel kapatalım onu. Yusuf çikolata yiyecekti. Çikolata yemek istiyordu. Çikolatasını vereyim bari Yusuf'a. Bakalım çantasının içine neler koymuş merak ettim.
Ah, iyi bari çok bir şey koymamışsın. <laughs> Kocaman çantaya bir tane selbak, bir tane de çikolata mı koydun Yusuf?
Evet.
<laughs> Soğuk olduğu için Yusuf'un bazen burnu akıyor arkadaşlar. O yüzden Yusuf da kendine peçete almış. Al bakalım.
Eldivenimi çıkarttım.
Burası, burası arkadaşlar, burası Rize. Evet, aç bakalım.
İstanbul'da kirala pahalı nasıl istersen buraya kalacak.
Evet, şunu ben de, sen bunu yerken ben de şunu şöyle şöyle yapayım. Heh.
Hadi yere düştü.
Bu biraz kurusun Yusuf, burada dursun. Tamam, biz oynamamıza devam edelim. Sen de ye. Arkadaşlar ben de şuradaki şunu bir sallamak istiyorum Yusuf. Ya bakalım ne kadar çıkacak. Gelsene bir sallayalım. Onlar burada kalsınlar.
Bırakalım da kalsın.
Tamam ya, ye ye çikolatanı ye, bir şey olmaz. Tamam bırak çikolatanı bari hadi. Heh. Tamam, sonra gelince yersin. Ne oldu? Bir şey yok, tamam gel. Evet arkadaşlar, şimdi şunu sallayacağız bakalım. Ay şuna bak, şu daha, daha çok gelmiş şunda sanki. Şuna sallayalım bakalım. Yusuf hadi salla bakayım anneciğim. Bak şöyle şuradan sallayacağız bakalım, dur. Bakalım bak şuradan sallayacağım. Şimdi orada dur, orada dur, bak gelecek sana bayağı. Bak. Oo, Yusuf gördü mü? Bayağı geliyor şu anda. Ay. <laughs> Çok eğlenceli. Ay bana üstüme bile geldi. Kar oldum ben hep. Dur.
Seni kolunu attım.
Huu, Yusuf gir içine, gir üstüne gir. Evet bayağı geliyor. Çok eğlenceli ya. Arkadaşlar karı çok seviyorum. Siz de seviyor musunuz karı?
Gel gel gel. İşim bitti.
Ay Yusuf. <laughs> Bak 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 bak. Üstüme kar attı. Ay her yerim kar oldu Yusuf. Bu ne? Kardan adam gibi oldum aynı.
Oldu.
Kafam falan bile kar oldu. Anneciğim ya ne yaptın beni bu hale? <laughs> Yusuf benden daha az karlı oldu yani şu anda. Hadi al çikolatasını, çikolatanı ye. Bence önce çikolatanı ye.
Elif şuna.
Tamam bir tanesini tak.
Elif şunu.
Şimdi şu çikolatanı ye. Arkadaşlar abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Al bakalım. Hadi ye. Sen bunu ye. Hadi.
Ya dur.
Ay ne? Tüy mü gelmiş? Al. Al bakalım. Al. Arkadaşlar güle güle. Al bakalım. Al bunu. Videoyu kapatacağım şimdi.
Şunu.
Bunu da al. Ye.
Şunu şey ya.
Yemedim mi? Tamam bunu tut, bir elimde kaldı Yusuf. <laughs> Şuraya baksanıza. Al. Evet. Şimdi videolar çekeceğim arkadaşlar. Sayfama girip videolarımı izlemeyi unutmayın lütfen. Ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Güle güle.